2025 piyasalar için gerçekten de tam bir zıtlıklar yılı oldu. Yani bir tarafta rekor üstüne rekor kıran metaller var, diğer tarafta ise kelimenin tam anlamıyla dibi gören tarım ürünleri. İşte bugünkü bölümde 2025'in bu ilginç hikayesini kazananlar ve kaybedenler üzerinden birlikte okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. İşte bakın, bu tablo aslında bütün bir yılın özetini tek karede bize sunuyor. Madalyonun bir yüzünde gümüş gibi parlayan kazananlar var. Diğer yüzünde ise kakao gibi %48'lik çöküşle sarsılan kaybedenler. Gelin şimdi bu iki zıt kutbun ardındaki nedenlere daha yakından bakalım. İlk durağımız emtia piyasaları. Yani nedir bu? Bakır, petrol, kakao gibi aklınıza gelebilecek her türlü ham maddenin alınıp satıldığı devasa bir pazar. Ve 2025'te burada inanılmaz bir şey yaşandı. Resmen bir ayrışma. Metallerle tarım ürünleri sanki farklı gezegenlerdeymiş gibi bambaşka önlere gittiler. Mesela bakın, bir yanda bakır var. Sanayi metallerinin adeta yıldızıydı. Yıl boyunca tam %44'lük akıl almaz bir artış gösterdi. Bu ne demek? Tarihi rekor demek.
E tabi bu yükseliş sadece bakırla da sınırlı kalmadı. Alüminyum da benim neyim eksik dercesine %17'lik sağlam bir artışla bu partiye katıldı.
Peki iyi de bu metaller neden böyle birdenbire fırladı? Cevap aslında geleceğin ta kendisinde saklı. Yapay zeka sunucuları, elektrikli arabalar, rüzgar türbinleri, bütün bu yeni nesil teknolojiler resmen metal yiyor. Talep patlamış durumda ama arz, yani üretim aynı hızda artamıyor. Hal böyle olunca fiyatların uçması da kaçınılmaz oluyor.
Şimdi hazır olun, madalyonun diğer yüzünü çeviriyoruz. Çünkü metaller böyle şov yaparken bazı emtialar için durum hiç de ama hiç de parlak değildi.
Ve işte karşınızda yılın mutlak kaybedeni kakao. Fiyatlar bir önceki yıl o kadar çok artmıştı ki artık tüketiciler yeter artık dedi, alımı kesti. Talep bir anda bıçak gibi kesilince ne oldu? Sonuç ortada. %48'lik devasa dramatik bir çöküş. Bu düşüşte kakao pek de yalnız sayılmazdı. Gördüğünüz gibi kauçuk ve palmiye yağı gibi diğer tarımsal ürünler de benzer bir kaderi yaşadı. Aslında hikaye basit. Piyasada çok fazla ürün vardı ama yeterince alıcı yoktu. Bu arz-talep dengesizliği de her ikisinin yaklaşık %9 değer kaybetmesine yol açtı.
Sıradaki konu belki de 2025'in en büyük bulmacası, yani petrol. Çünkü petrol fiyatlarında akla mantığa sığmayan şeyler oldu.
Ya 2025'te petrol piyasası resmen bir gerilim filmini aratmadı. Şu zaman çizelgesine bir baksanıza. Yılın başında Rusya'ya yeni yaptırımlar geliyor, arzda sıkıntı bekleniyor. Sonra hop, İran-İsrail gerilimi Hormuz Boğazı'nı tehdit ediyor. Yani kağıt üzerinde bu haberlerin her biri petrol fiyatlarını uzaya fırlatması gereken şeyler.
Ama
işte işin ilginç yanı da burada başlıyor. Tüm bu jeopolitik kaosa, savaş risklerine rağmen piyasanın en temel, en acımasız kuralı devreye girdi.
Ve o kural şuydu: arz talebi geçti. Piyasaya o kadar çok petrol pompalandı ki bütün o savaş ve kriz söylentileri vız geldi. Fiyatlar düştü. Hem de ne düşüş. Brent petrol sadece sert düşmekle kalmadı, aynı zamanda tarihinin en uzun yıllık kayıp serisine imza attı. İnanılmaz gerçekten.
Peki bütün bu küresel fırtınalar eserken bizim sularımızda, yani Türkiye piyasasında durum neydi? Gelin şimdi rotayı biraz da kendi evimize çevirelim. Borsa İstanbul'a baktığımızda ne görüyoruz? BIST 100 endeksi, yani ana göstergemiz yılı %14'ün üzerinde pozitif bir getiriyle kapatmayı başarmış. Peki bu yükselişin arkasındaki motor neydi dersiniz?
İşte en önemli itici güçlerden biri tam da bu. Merkez Bankası yıl içinde tam 6 kez faiz indirimine gitti. Bu grafikteki etki çok net. O faiz indirimlerinin yapıldığı 2 haftalık dönemlere baktığımızda bankacılık hisselerinin neredeyse her seferinde genel piyasanın üzerinde bir performans sergilediğini görüyoruz.
Peki gelecek yıl, yani 2026 için beklentiler ne yönde? Analistlerin hazırladığı bu model portföylere bir göz atarsak bazı hisseler için oldukça umutlu bir tablo çizildiğini söyleyebiliriz. Elbette bunlar sadece birer tahmin, yatırım tavsiyesi değil ama potansiyelin ne kadar yüksek görüldüğünü anlamak açısından önemli bir gösterge.
Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. 2025'ten çıkarmamız gereken en büyük ders ne? Ve daha da önemlisi, bu ders 2026'yı nasıl şekillendirecek? Gelin bir bakalım.
Aslında cevap tek bir kavramda gizli: faiz politikası. Bu, merkez bankalarının elindeki en güçlü silah. Ekonominin gaz ve fren pedalı gibi düşünebilirsiniz. İşte 2026'da bütün dünyanın gözü merkez bankalarının bu pedalları ne kadar ustaca kullanacağında olacak.
Ve işte tam da bu nokta Türkiye için 2026'nın en büyük meydan okuması olacak gibi duruyor. Bakın, ortada iki farklı dünya var. Bir tarafta Merkez Bankası'nın resmi hedefi, yani %16'lık bir enflasyon. Ama diğer tarafa, yani sokağa, reel sektöre baktığımızda beklenti %35. İşte bu ikisi arasındaki devasa makas önümüzdeki yılın bütün hikayesini belirleyecek en kritik dinamik.
Ve bu durum bizi sadece Türkiye için değil, bütün dünya için geçerli olan o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Büyümeyi canlandırmak için merkez bankaları faizleri düşürmeye hazırlanıyor, evet, ama bu hamleyle daha yeni kontrol altına almak için büyük bedeller ödedikleri enflasyon canavarını tekrar uyandırma riskini de göze alıyorlar. Bakalım 2026 bu hassas dengenin yılı mı olacak?